Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başaklar, bu hafta Kova stelyumunun olduğu bu oluşum, Mars'ın Plüto ile kavuşumu bir gergin enerji barındırmakta. Tabii ki siz böyle çok öfkelenerek yol alan bir burç değilsiniz. İçeri çekilebilirsiniz ve kendinize bir hasatınız söz konusu olabilir. Bu oluşumların içinde Mars ve Plüton'un gergin enerjisinde yıkmadan, tartışmalara girmeden, belki de kendi zihninizde de birileriyle ilgili bir hak ediş, bir hasat planı yapmadan bu yoğun enerjiyi, Mars ve Plüton'un dönüşüm enerjisini dönüşerek yol aldığınız bir sürece çevirmeniz önemli sevgili Başaklar. Güney Ay düğümü Başak'ta geldiği için bu karmik olarak hayatınıza karmik oluşumları getirecektir. Bazı noktalar, tabii ki bu karmadan gelen sevgililer, şimdi bu kovadaki etki size yeni aşklar, yeni birliktelikler, hayatınıza pat diye giren birilerini de getirebilir. Karmik ilişkiler ön planda. Ve yine Güney Ay düğümü Başak'ta olduğu için geçmişten gelen konuları hallederek ve belki bir noktalarla ilgili artık bitmesi, belki uzaklaşmanız gereken kişiler, arkanızı dönüp gideceğiniz yeni yol haritaları ön plana çıkabilir. Bunun için lütfen o Başak titizliğine gidip hasata dönmeyin. Mars ve Plüton'un o güzel kavuşum enerjisi zaten 6. evinizi etkilediği için günlük iş ortamında değişen şartlar, artan sorumluluklar, hepsiyle ilgili yeni bir hedef planı, yeni bir vizyon belirleyerek gücü tam keşfederek yol almak önemli. Ama bunu yaparken de daha rahat, daha akışta, daha kendinizi her olayın içindeki güzelliği görerek, kendinizi çok bilemeden rahat bir ruh haliyle yol almanız, bir çocuk edasıyla olanlardan mutlu olarak olmayanın peşine düşmeden yol alabilmeniz önemli. Kart çekmek istemedim ama bir tane daha çekeyim. Evet, tartışmalardan lütfen uzak durun. Ne kadar ilginç değil mi? Peş peşe as çıktı. Tartışmalardan uzak durun. Kendi yeni ilişkilere, yeni aşklara, yeni işbirliklerine ve geçmişe çekilmek değil, Güney Ay düğümü Başak sizi çeker. İleriye doğru, yeni tekliflere doğru yön alacağınız yeni kapıların açıldığı bir süreç. Zaten Neptün Koç burcu yolculuğu başlayacak yarın. Bu oluşumla beraber Karmadan gelen etkilerin çözümlendiği, çünkü 8. evinizi etkileyen bir balık etkisi var. Artık yeni seyahat planlarının devreye gittiği, belki miras hakları, mahkemeler, evli boşanmayı düşünenler için boşanma ve tazminatlar, belki mahkemesi olanlar için hak edişler, yurt dışı iş yapanlar için yeni başlangıçlar, hayat planınızda hangi evi etkiliyorsa Neptün'ün Koç yolculuğu bu noktalarla ilgili sistem sizin hedefi belirleme ama bu konularla ilgili ciddi adım atma yönünde de destekleyecek. Dönüşüm enerjisini en güzel şekilde kullanmak bu hafta elinizde sevgili Başaklar, güzelliklerle gelsin.